Arkamıza yaslanıyoruz. Insta24 turuna başlıyoruz. Acun Ilıcalı Schneider'li bu paylaşımla Instagram'ı salladı. Soğuğa aldırmadı, gözlerinden kaçmadı. Ey maşallah, bu açıdan bakınca Aleyna Tilki'nin bacak boyu 1.80'e vuruyor. Başak Dizer'in Mars'ı kendini karlara attı, kar içinde kar topu aradı. Berna Laçin soruyor, benim yaş kaç? Ben diyeyim 3, sen de 5. Taş çatlasa 5,5 diyor, konuyu kapatıyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Gonca Vuslateri Instagram'da yeni bir fenomen yaratmak üzere.
Bazen biliyorum işte. O biraz da karşılıklı teslimiyet, biliyor musun?
Falcı Galip pek sevildi. Devamı gelecek belli.
Geliyor buraya, bırakıyor kendini.
İlker Kaleli ceketiyle büyük sükse yaptı. Terzi yapılacaksa onu da biz yaparız dedi, racon kesti. Bu ünlüyü gözümüz bir yerden ısırıyor derken İrem Sak'ı tanıdık. Yüzünü görebilene aşk olsun. Kerimcan ve dostları kara aldanıp kendilerini sokağa atmadı. Diz dize oturup sıcak evin tadını çıkardı. Ünlüler uyandıklarında nasıl görünüyor diye hepimiz merak ediyoruz, kabul edelim. Tülin Şahin uyandığı gibi çekime gelmiş, ekibi şok etmiş. Yarın görüşmek üzere.